Herkese selamlar arkadaşlar. Emir'in Kafası kanalına hoş geldiniz. Ben Emirtan. Bugün sizlerle beraber yine güzel bir video oyunuyla karşınızdayım. Resident Evil 5 ile karşınızdayım. Resident Evil 5'in elimde DVD versiyonu, yani eskiden bilgisayarlarda bildiğiniz gibi DVD okuyucular vardı. Onun versiyonuyla karşınızdayım. Ben bunu zaten ilk başta eski bir Asus bir laptopumuz vardı. Onda oynamıştım, bitirmiştim. Ondan sonra PlayStation 5, PlayStation 4'te oynamıştım. PlayStation 4'te oynayıp bitirmiştim. Güzel oyun. Oynaması kesinlikle en baştan söylüyorum, tavsiye ederim. Oyunla ilgili yavaştan oyunu incelemeye geçelim. Oyunun hikayesine ufaktan bir giriş yapalım isterseniz. Chris, BSS adlı antibiyoratör örgütünde çalışmaktadır. Afrika'daki Kuşucu bölgesinde bir biyolojik tehdit ortaya çıkınca Sheva ile birlikte bir göreve gönderilir. Başta sıradan bir operasyon gibi görünen görev hızla büyük bir komplonun parçası olduğunu ortaya çıkarır. Bölgedeki insanlar Uroboros ve Plagas parazitinin geliştirilmiş versiyonlarına enfekte edilmiştir. Chris ölmüş sandığı eski partneri Jill Valentine'ın aslında hayatta olduğunu ve beynini kontrol eden bir cihazla Albert Wesker tarafından kullanıldığını öğrenir. Wesker tüm dünyaya yayılabilecek insanlığı güçlü olanların hayatta kalacağı bir yıkım planı kurmuştur. Bu planın merkezinde Uroboros virüsü vardır ve zaten oyunda da aynı şekilde bu virüsten bahsedilmektedir. Oyunda peşinde olduğumuz virüs budur. Chris ve Sheva'nın bu maceradaki şeyi Jill'i kurtarırlar, Wesker'in planını ortaya çıkarır ve Wesker'i bir volkan içinde yapılan son savaşta kesin olarak durdurup burada oyunun final boss'una geliyoruz. Oyun final boss'unu ben size şu an ekrana verdim. Oyunun final boss'unu gerçekten güzel bir boss'tu, ben beğenmiştim şahsen ama Wesker ölmeyen bir adam. Matrix'ten çıkmış gibi. Sanki böyle hani mermilerden kaçıyor. Biraz gıcık olduğum bir tip. Öyle söyleyeyim kendi görüşümce. Ve en sonunda biyotek tehdidi engellenir ve Wesker'in uzun yıllar süren planı sona erer. Evet, hikaye bu kadar. Hikayede kısaca şöyle size anlattıklarımdan şey yapmam gerekirse bir virüs var. Ve bu virüsün peşine düşüyoruz. Virüse çözüm aramaya çalışıyoruz. Sonunda bir boss'umuz var ve boss'u öldürüyoruz. Klasik bir hikaye. Evet. Hikayesi bu kadardı. Oynanışa gelirsek günümüz 2000 yanlış hatırlamıyorsam 2013'te çıkmış bir oyundu galiba. Şurada zaten gördüğüm gibi Türkçe yazıyor. Unutulmayacak bir korku. Ajan Chris Redfield ortağı Sheva Alomar ile birlikte korkunun gerçek anlamını öğrenecek. PC'ye has yeni özellikler. Bu tabii ki de bilgisayara özel yeni şeyler yapmışlar, mekanikler yapmışlardı bilgisayarda oynarken.
Oynanış kısmına gelirsek dediğim gibi yani halen daha eski hissettirmeyen bir sisteme sahip. Resident Evil 4'ten aşina olduğumuz o vurarak, daha doğrusu vururken yerimize duruyoruz. Hani bildiğimiz gibi artık shooter oyunlarında vururken hareket edebiliyoruz, siper alabiliyoruz. Ama bu oyunda bildiğiniz gibi Resident Evil 4'te şu an Resident Evil 4'ün sistemini apartmışlar direkt. Resident Evil 4'te durarak ateş ediyorduk. Aynı şekilde Resident Evil 5'te de durarak ateş ediyoruz. Bence gayet güzel bir sistem. Tabi bu bazı insanlar için çok zor gelebilir. Hani durarak, yani şey, daha doğrusu eli shooter oyunlarına alışmış mesela hareket ederek vuran insanlar için birazcık zor gelebilir. Oyundaki oyun nerede başlıyor? Evet, oyun Afrika'da başlıyor. Onu da söylemeyi unuttum. Yok, unutmamış, pardon. İlk başta söylediklerimi unuttum. Oyun Afrika'da başlıyor bildiğiniz gibi. Oyunun ilk bölümleri size çok güzel gelebilir. Oyunun ilk 1-2 saati gerçekten güzel geçecek. Oyun yaklaşık 8 saatlik bir oynanış süresine sahip. 8 saatte, ya şöyle söyleyeyim, ilk 2 saat gerçekten güzel ve eğlenceli geçecek. Oyun yeni yeni şey yapmaya başladığı için. Ama ondan sonra biraz tek düze gelebilir. Onu söyleyeyim. Çünkü mekanlar ve kapıştığımız yerler falan biraz aynı kaçabilir. Bu <laughs> ama dediğim gibi ilk 1-2 saati her türlü güzel geçecektir. Ama yine de eğlenceli bulmacaları ve kapıştığımız alanlar aynı şekilde düşman çeşitliliği, bunlara engel olacağını düşünüyorum. Bana şahsen böyle engel oldu. Aynı yerde kapışmak falan. Evet, galiba oyunla ilgili bahsedebileceğimiz çok bir şey yok. Ben bugün size DVD versiyonu üzerinden bir şey anlatmaya çalıştım. Burada ne yazıyor? Games for Windows sürümü için oluyor bunlar sadece. Bir elimde şöyle açayım, göstereyim. Resident Evil Capcom 5 yazıyor gördüğünüz gibi. 2013'te mi çıkmıştı oyun? Neyse, oyunu ben şu anda bakacağım. Onun kaç yılında çıktığına bakacağım. 18 yaş üstü diyor ama yani eminim ki 18 yaş altındaki herkes bu oyunu oynamıştır. Evet, videoya geldiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Bay bay.